Merhabalar, ben Rıfat Özcan. En yerel ve en küresel podcast noktası olan Politikes programındasınız. Bu programda ülkemizde ve dünyada meydana gelen gelişmeleri, iletişim, sosyoloji ve siyaset gibi alanlar üzerinden konuklarımla birlikte geniş bir perspektifle ele alıyorum. Haydi başlayalım. Merhabalar, Politikes Podcast programına hoş geldiniz. Bugün Dicle Üniversitesi'nden Vahap Coşkun ile beraberiz. Hükümet kanadında son dönemde yaşanan söylem değişimlerinin Kürt sorunu ve olası çözüm sürecine yansıyıp yansımayacağını konuşacağız. Vahap Bey, programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İlk olarak da hocam şunu e, sormak istiyorum. Malumunuz son yıllarda alışageldiğimizin dışında hükümet kanadından farklı açıklamalar geliyor. Hukuk reformu geleceği söyleniyor. Şeffaflık vurgusu var. Uluslararası muhataplara, e, muhatapları dikkate alınacağına e, vurgu var. Ekonomik özgürlüklere vurgu var. Siz bunu ilk olarak neye bağlıyorsunuz? Ve bu değişimin sonucunda bir çözüm süreci gelebilir mi? Ya da belli bir süreç başladı bile mi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci hocam?
Son dört beş yılı eğer tek bir cümle ile özetlemem gerekirse normalleşmeden uzaklaşma olarak nitelendiririm bunu. Bütün alanlarda normallerden uzaklaşan bir siyasal tercihler silsilesiyle karşı karşıya kaldık. Ekonomide böyle, dış politikada böyle, iç politikada böyle, hukukta böyle vesaire. Dolayısıyla bu normalden uzaklaşmanın gelip dayandığı bir nokta var. Bu kendisini en fazla ekonomide ortaya koyuyor. Ee, ekonomik alanda yaşanan sorunlar artık herhangi bir şekilde göz ardı edilebilir veya üstüne perde çekilebilir bir e, hal almaktan çıkıyor. E, dolayısıyla burada yeni bir siyasetin kendisini dayattığını görüyoruz. Tabii meseleleri bütüncül bir şekilde ele almak gerekiyor bu anlamda. Yani ekonomik yapıda bir düzenleme yapmak istiyorsanız, ekonomik hayatı biraz daha düze, düzeltmek istiyorsanız bu e, hukuktaki ve siyasetteki e, değişikliklerden bağımsız bir şekilde düşünülemez. Örneğin özgürlükleri e, teminat altına almıyorsanız, siyasal hayatta biraz daha istikrarlı olacağına dair bir intiba bırakmıyorsanız ekonomik hayatta da bu anlamda bir e, düzelmenin gerçekleşmesi çok zor olur. E, dolayısıyla ben bunun e, yani bu siyasetin, mevcut siyasetin son dört beş yıldır sürdürülmekte olan siyasetin devam edilmesi halinde e, çok ciddi manada bir bedel ödeyeceğini gören hükümetin bu siyasetten geri dönme ve bunu yeniden değerlendirme, yeniden kendisine bir hat oluşturma çabası olarak görüyorum. Bu sadece hani Berat Albayrak'ın istifası ile ve ondan sonra ortaya çıkan bir durum değil. Muhtemelen bir süredir hükümet kanadında bu konu konuşuluyor ve buna ilişkin bir takım çalışmalar yapılıyordu. Dolayısıyla Albayrak'ın istifası bu çalışmaların daha görünür olmasına, daha su yüzüne çıkmasına sebebiyet verdi. İşte üç alanda ciddi olarak değişiklikler yapılacağı ifade ediliyor. Özgürlükler alanında, hukuk alanında ve ekonomi alanında bir reform programının başlatılacağı söyleniyor. Böylece bugüne kadarki çeşitli alanlarda yaratılmış olan tahribatların etkisini en azından asgariye çekmek, e, bu etkiyi azaltmaya dönük bir siyasi değişiklik olarak yorumlamak mümkün. Buradan bir çözüm süreci çıkar mı? Yani benim çözüm sürecine ilişkin değerlendirmelerimde sürekli vurguladığım bir husus var. O da şu, çözüm sürecinin sona ermesinin iç ve dış sebepleri vardı ama özellikle dış sebep burada çok daha belirleyiciydi. Gerçi dış ve iç sebepleri birbirinden ayırmak ne kadar mümkün o da tartışılabilir ama hani daha anlaşılır olması açısından söylüyorum. Bana göre çözüm sürecini bitiren en önemli unsur Suriye'deki oluşan yeni durum hakkında hükümet ile P K K arasında doğan ihtilaftı. Yani e, hükümet e, P K K'nin orada fiili bir bölge ele geçirmesini, orada fiili bir hakimiyet kurmasını kendisi için ciddi bir tehlike olarak gördü, bir beka sorunu olarak algıladı ve buna karşı bir tavır aldı. P K K ise Türkiye'deki bir çözüm süreci, sonu ne olacağı belli olmayan belirsiz bir çözüm sürecine yatırım yapmaktansa Suriye'de fiili olarak elinde tuttuğu bir alanda hakimiyetini tahkim etmek, burada farklı aktörlerle ilişkileri geliştirmek, bu ilişkileri daha üst seviyeye çıkartmayı tercih etti. Arada doğan bu ihtilaf belli bir süre sonra çözüm sürecini taşınamaz bir hale getirdi ve o da sürecin bitmesini doğurdu. Dolayısıyla bir sürecin tekrar başlayabilmesi için ben öncelikle yine tarafların bu Suriye konusunda bir mutabakata varmaları veya en azından bir asgari müşterekte buluşmaları gerektiğini düşünüyorum. Eğer böyle bir müşterek zemin inşa edilebilirse bu Türkiye'de bir süreç olarak yansıyabilir.
Bir de tabii bildiğiniz üzere iki bin on üç on beş arasında bir çözüm e, süreci oldu. iki bin iki iki bin on beş arasında hatta başlayan ve iki bin on üç on beş arasında pik noktasını gören bir süreçti bu. O süreçte her iki taraf tarafından yapılan yanlışlar ya da genel olarak süreçteki eksiklikler nelerdi size göre?
Sürecin bence en kritik e, sorunu şuydu. Taraflar bu sürecin sonunda nasıl bir barış antlaşmasına varacakları konusunda bir e, ortak fikre sahip değillerdi. E, yani e, her iki taraf da e, çözümden ve barıştan bahsediyordu ama çok açık bir şekilde çözümden ve barıştan anladıkları birbirinden farklıydı. Muhtemelen devlet P K K'nin silah bırakmasını, ondan sonra bir takım demokratikleşme adımları atılarak Kürt meselesinin bu demokratik atmosferde buharlaşmasını bekliyordu. Ama P K K ise muhtemelen kendi bölgesel hakimiyetini tesis edecek bir yapılanmayı arzu ediyordu. Bu arada buluşabilecekleri bir nokta değildi. E, yola çıktılar, buna rağmen yola çıktılar. Arada mesafeyi azaltacaklarını düşündüler. Ama Orta Doğu'daki gelişmeler de bu mesafenin daha da açılmasını ve sürecin bitmesine sebebiyet verdi. Dolayısıyla tarafların yolun sonunda nereye varacakları konusunda bir ortak mutabakatlarının olmaması, bir fikir birliklerinin olmaması sürecin bence en kritik hatasıydı. Onun yanında ikincil olarak belki zamanlamadan bahsedilebilir. Süreç politik aktörler tarafından seçimlere endeksli bir şekilde yürütüldü. Diğer taraftan yani kimin, hangi aktörün ne zaman ne yapacağı konusunda da bir berraklık söz konusu değildi. Dolayısıyla her iki tarafta yapılmayan, edilmeyen işlerden dolayı bir ötekini sorumlu tutarak kendisini temize çekmek yoluna gitti. Bu da önemli bir problemdi. Bir üçüncü olarak da belki taraflar arasında sorunları giderecek, yumuşatacak, onları tekrar bir masa etrafında buluşturabilecek bir mekanizmanın olmaması idi. Bütün çözüm süreçlerinde taraflar arasında sorunlar çıkar. Bu kaçınılmazdır. Çünkü müzakere masasına oturan tarafların asıl amacı aslında savaş meydanında kazanamadıklarının daha fazlasını müzakere masasında kazanmaktır. Dolayısıyla talepler uç noktalardan başlayabilir. Bazı kırmızı çizgiler birbiriyle çakışabilir. Dolayısıyla tarafların uzlaşmamaları, birbirleriyle çatışmaları doğaldır. Böyle bir durumda, böyle bir durumda bu çatışmaların müzakere masasında kalmasını sağlayacak, tarafların o masa etrafından ayrılmamasını temin edecek bir takım mekanizmaların olması süreci kolaylaştırır. Burada böyle bir durum da yoktu. Bu da önemli problemlerden bir tanesi. Bunlar hani sürecin mimarisiyle ilişkin e, sorunlar. Diğer taraftan demin de söyledim, e, uluslararası ilişkiler, uluslararası alandaki gelişmeler, özellikle Orta Doğu'yla bağlantılı gelişmeler de e, süreci yakından e, ilgilendiriyordu. Burada işte Orta Doğu'da, Suriye'de yeni durum sürecin bitmesine sebebiyet verdi. E, burada tarafları bir noktada uzlaştırabilecek herhangi bir irade de ortaya çıkmadı. Yine dış kaynakla ilgili olarak bir şey daha söyleyebilirim belki. O da şu, çözüm süreçlerinde genellikle başarıya ulaşılabilmesi için üç aktörün burada bir iradesinin olması gerektiği söylenir. Bunlardan bir tanesi devlettir, devlet anlaşmaya hazır olmalıdır. Diğeri örgüttür. Örgüt de bir e, silahları bırakma konusunda bir irade göstermiş olmalıdır. E, üçüncüsü de halktır. Halk da böyle bir anlaşmayı destekliyor olmalıdır. Şimdi bizim iki bin on üç iki bin on beş sürecinde e, bu üç unsur şu veya bu şekilde vardı. Yani devlet iradesini göstermişti, örgüt iradesini göstermişti. Süreç devam ettikçe halkın desteği de artıyordu. Ama buna bir dördüncü unsur olarak da uluslararası camianın desteğini de e, eklemek gerekiyor. Bazı çözüm süreçlerine baktığımızda başarıya ulaşmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi uluslararası destek. Örneğin İrlanda sorunun çözümünde A B D'nin göstermiş olduğu destek, Güney Afrika sorunun çözülmüş olmasında e, uluslararası camianın e, apartheid rejimine yönelik uygulamış olduğu o ambargo ve Mandela'ya göstermiş olduğu meşruiyet alanı e, bu sorunların çözülmesinde ciddi manada etkili olmuştur. Ancak bizim sürecimizde uluslararası toplum bu sürecin e, başarıya e, ulaşması noktasında çok heveskar davranmadı. Yani ne Amerika Birleşik Devletleri ne Avrupa Birliği bu sürecin başarıya ulaşması noktasında bir çaba içerisine girmediler. Bu uluslararası dayanaktan da yoksun olması sürecin önemli handikaplarından bir tanesiydi. Bütün bunlar bir araya gelince, yani iç ve dış faktörler birbirlerini tetikleyen, birbirleriyle ilişkili olan bu iç ve dış faktörler bir araya gelince süreç bir noktadan sonra yürütülemez hale geldi.
Yani böyle bir sürecin başlaması durumunda M H P kanadının ve aydınlıkçı kanadın buna nasıl bir tepki vereceğini öngörüyorsunuz?
Yani M H P'nin baştan itibaren tutunduğu tavra baktığınızda bir çözüm sürecine destek vermesinin güç olduğunu düşünüyorum. Bir sürecin içerisinde yer alma iradesi göstermez gibi duruyor. Yani bu süreçleri biz ne zamandan beri konuşuyoruz? Özellikle kamuoyu önünde iki bin dokuzda bir demokratik açılım süreci vardı, iki bin on birde bir Oslo süreci vardı, iki bin on üçte işte çözüm süreci dediğimiz süreç vardı. Bütün bu süreçlerde M H P çok katı bir şekilde sürecin karşısında durdu ve bunun üzerinden siyaset geliştirdi. Şimdi bir e, demokratik mekanizmalarla sorunu çözmeye çalışacak olan bir süreci M H P'nin desteklemesi zor. Bu Cumhur İttifakı içerisinde bir kırılmaya da, kırılmaya da sebebiyet verebilir eğer böyle bir ittifak başlarsa. Aydınlıkçıların pozisyonu biraz daha farklı. Yani aydınlıkçılar burada devletin alacağı pozisyon üzerinden kendilerine yeni bir konum ortaya koyabilirler. Hatırlayacaksınız, kısa bir süre önce Doğu Perinçek televizyonlarda işte devlet Öcalan'ı çıkartacak, ona, onunla P K K'ye silah bıraktıracak, böylece bu sorunu da bitirmiş olacak gibi bir, bir e, ifade kullanmıştı. Hani e, bunun üzerinden kendilerine yeni bir pozisyon belirlemeleri de söz konusu olabilir. Ama M H P'nin süreci desteklemesi daha önceki tavırları, şu andaki söylemi göz önünde bulundurulduğunda çok mümkün gözükmüyor.
Burada yani şimdi siz anlatırken aklıma geldi. yirmi üç Haziran seçimleri öncesinde Devlet Bahçeli'nin Öcalan'ın mektubuna destek verdiğini gördük geçen sene. Yani siyasi pragmatizm gereği böyle bir yola tevessül etme ihtimali olabilir mi mesela sizce?
E, tabii o çok da farklı bir e, bağlam. Yani İstanbul seçimleri e, iktidar için bir izzet-i nefis meselesi haline gelmişti. Cumhur İttifakı için bir izzet-i nefis meselesi haline gelmişti. O sırada seçimi kazandırmasını sağlayacak her türlü enstrümanı kullanma konusunda gözü kara bir siyaset izleniyordu. Bu bağlamda Öcalan'ın mektubuna Bahçeli'nin tepki vermemesi işin doğasında olan bir şeydi. Ama çözüm süreci farklı bir şey. Yani çok daha e, kısaca bir seçim ile veya bir e, belediye başkanlığı ile ilintirilebilecek bir durum değil. Bu yasal, anayasal bir takım değişiklikleri zorunlu kılan, işte e, silahsızlandırmayı içeren e, köklü bir takım değişikliklerin yapılmasını beraberinde getirecek olan bir süreç. Şimdi M H P'nin bütün bunları kabullenmesini ben zor olarak görüyorum, zor olduğunu düşünüyorum. Bu çünkü M H P'nin bir nevi üzerinde siyaset ettiği zeminin de aynı zamanda tahrip olması gibi bir durum ortaya çıkacak. Bu kutuplaşma ortamı M H P'nin siyaset zemini güçlendiren bir ortam. Ve Kürt meselesinin çözüldüğü bir ortamda M H P'nin yeni bir siyaset geliştirme noktasında çok ciddi bir açmazla karşı karşıya da kalacağı bir vaka. O nedenle M H P'nin desteklemesi bana hala çok güç gözüküyor. Yani ne kadar siyasal bir pragmatizme sahip olursa olsun bunu desteklemek zor gözüküyor. Evet, Bahçeli'nin hayatında siyasal pragmatizm örnekleri çok fazla. Yani örneğin iki bin on beşlerde, iki bin on üçlerde, iki bin on dörtlerde Erdoğan'a karşı kullandıkları ifadeler ile şu anda Erdoğan'la yaptıkları ortaklık düşünüldüğünde hani bu pragmatizmin sınırının olmadığı düşünülebilir. Ama hani Kürt meselesine geldiğinde M H P'nin e, tamamıyla e, kodlarını değiştirebilecek bir yola girmesi zor gözüküyor.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Yani olası bir çözüm sürecinde yani bu değişim vurgularında başta belirttiğim üzere Bakanlar Kurulu'nda bu döneme göre bir dizayn bekliyor musunuz? Mesela İçişleri Bakanlığı ve bu konularla ilişkili bir bakanlıklarda bir değişim olması muhtemel midir?
Tabii bunların hepsi spekülasyon olur. Yani bir sürecin başlayıp baş, bir sürecin başlamadığı bir ortamda yeni bir kabine nasıl olur diye konuşmak zor. Ama genel bir ilke olarak şunu söyleyebilirim. Hiç kuşkusuz her politik tercih kendi aktörleriyle, kendisine uygun aktörlerle yürütülür. Dolayısıyla eğer hükümet bu yönde bir irade gösterir, rotasını bu yöne çevirirse muhtemelen kendi kadrosunu da buna uygun bir şekilde revize eder. Yani sürecin dilini konuşacak, süreci topluma daha iyi bir şekilde anlatabilecek yeni bir kadro, yeni bir söylemle yoluna devam eder. İşin tabiatı bunu gerektirir.
Çok teşekkür ederim hocam programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hükümet kanadında son dönemde yaşanan söylem değişimlerinin Kürt sorunu ve olası çözüm sürecine yansıyıp yansımadığını Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nden Vahap Coşkun'la konuştuk. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Kulağınız bizde olsun. En yerel ve en küresel podcast programı Politikcast'i dinlediniz.